Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Lenovo kulaklığı deniyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir kulaklık. Kulaklığıma bir garip gözüküyor. Uzaylı gibi gözüküyor, biliyorum. Ee, şimdi kutunun üzerinde gördüğünüz gibi şöyle mikrofon var. Ayarlanıyor. Ayarlanabilir. Konuşamadım. Şurada gördüğünüz gibi. Şimdi bu şurada kamera şeyi var. Şurada bilgisayara koyma şeyi var. Bilgisayara takıyorum. Bilgisayardan video çekebiliyoruz arkadaşlar burada. Kutunun içinde daha şeyler var. Şöyle çıkartayım. İçeride bir tane bir şey var. Bilmem ne bir şey. İngilizce bir marka. Şunu buraya koyayım. Bu da sanırım şu işe yarıyor. Ee, şu ne, tablete bağlı olan şey ucunu bunu buraya takıyorum. Bilgisayara takıyorum böyle. Bazı bilgisayarda o uç olmuyor. Gösterdiğim uç. Bu uçlu oluyor. Şöyle göstereyim. Bu ucu tak takıyorum mesela uca. Ondan sonra bilgisayara bağlıyorum bazı bilgisayara. Oyun gamerlarını yani. Ondan sonra işte bilgisayara bağladığımda şuradaki yanda ışıklar var. O ışıklar yanıyor. Ama normalde böyle yanmıyor. Kutuyu kapatalım hemen. Şöyle. Vay, kutuyu ilk açtım. İlk açtığımda aç yavrum aç. Aç yavrum aç. Bitmiyor kutu. Kutu Lenovo bir tablet. Te- Lenovo yani aslında ta çektiğim tablet de Lenovo. Ee, işte öyle. Ondan sonra diğer videolarda da yine Lenovo bir tane bir şey göstereceğim. Yine kulaklık. Ama sürpriz bir kulaklık. Kulaklık. Arkalarda işte böyle şeyler var. Bu arada ee, şey bunu aldığım yer tanıdık bir yer. Yani fiyatına biz ee, fiyatı tabii ki de üç yüz seksen T L. Ee, kulaklık çok güzel. Kafaya göre uygulayabiliyor. Yani ayarlamıyor yanlarda. Kimin kafasına oluyor yani. üç yüz seksen T L'lik. Şurada bir kod var. Hangi kod olduğunu anla-, anlamıyorum ama Lenovo tabletin bir tane kodu sanırım. Tablet yani tabletlere de uygun. Gördüğünüz gibi. H T dört yüz bir ne ya? Şimdi fark ettim bu arada. İşte böyle bir kulaklık. Harika bir kulaklık. Bugünlük video bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye.